Yordan Yovkov. Gömü. Seslendiren Akın Altan. Hasta kadın ara sıra yatağında çevresine bakınıyordu. Kara gözleri derinden, ateşli ateşli, ağır ve kötü bakıyordu. Hep aynı şeyi görüyordu. İki kızı yanı başında oturup fısıldaşıyor. İkisi de genç. İkisi de onların yaşındayken kendisinin de olduğu gibi kızıl yüzlü ve çok güzeldi. Uzak köylerden gelen yeni kara poturlar, temiz beyaz gömlekler giymiş kocaları ise zar zor dönüp omuzdan önce kendisine, sonra yine pencereden dışarıya bakıyordu. Yaşlı kadın, "Nasıl adamlar bunlar?" diye düşünüyordu. Bana acımıyorlar. Yürekleri katılaşmış. Yalnızca paraları nereye gizlediğimi söylememi bekliyorlar. Yalnız ölmemi, sonra gidip işlerine dönmeyi bekliyorlar. Yine yatağa uzanıp gözlerini kapatıyordu. Yavaş yavaş yüzü sakinleşiyor, rahatlıyordu. Uyur görünüyordu. İki kızı daha alçak bir sesle fısıldaşmaya başlıyor, parmakları üstünde yürüyordu. Ellerini yeni poturlarının ceplerine sokmuş olan kocaları da hep öyle kaygısızca dışarıya bakıyordu. Hava güzeldi. İşte orada, ovada, tarlaların üstünde bir bulutun kara gölgesi var. Güneş yine gözüktü. Yüksek ekinlerin, ekin değil deniz, yeşillikleri arasında şurada burada sarıntırak noktalar belirmiş. Kesinlikle hasadın gelişinin belirtisi. Oraya bakan erkekler susuyor. Yaşlı kadınsa uyuyordu. Birçok şeyi düşünmüş, şimdi de vaktiyle kaynatasının nasıl öldüğünü düşünüyordu. Kaya gibi, sapasağlam, güçlü kuvvetli bir adamdı. Ama birdenbire düşüp yere serilmişti. Bir gece geldi, ocak başındaki bir köşeye yattı, bir daha kalkamadı. Ağlayıp inlemedi. Yalnız gözleri içine çekilip sakinleşti. "Gelinim," dedi. "Ben gideceğim. Gel de helalleşelim. Evcimen kadınsın. İyi kadınsın, kızım. Çok iyi kadınsın. Sağ olasın. Sen de bana hakkını helal et. Bağışla beni, kızım." Elini öptü. O da onun elini öptü. Bu sırada yaşlı kadın kendini tutamadı. Titredi. Sessizce ağlamaya başladı. Kapalı gözleri yaşlarla dolup, kuru iki yanağından aşağı süzüldü. İki kız kardeş ona doğru koştu. Abla eliyle gözyaşlarını silerken, "Ana, anacığım," diye konuşmaya başladı. "Ne yapıyorsun? Neden ağlıyorsun?
Anladık hastasın ama neyin var? İnsan bu. Hastalanır da, iyileşir de. Sen de iyileşeceksin. Korkma, yapma böyle. Sıkma kendini. Yaşlı kadın bütün bunları duyduysa da yanıt vermedi. Gözlerini açmadı, neden ağladığını da söylemedi. Öyküsünün arkasını düşünmeyi sürdürdü. Elini öptü, o da onun elini öptü. Daha sonra dalıp gitti. O gece eşi Bratoy evde değildi. Değirmene gitmişti. Hava açıktı. Ama öyle bir rüzgar vardı ki, yıldızlar düşecekmiş gibi titreşiyordu. Yaşlı adamsa hep öyle dalgın, hep horluyor, göğsü inip çıkıyordu. Bir ara sıçrayacak gibi oldu. Gelinine baktı. Bir şey söylemek istiyordu ama söyleyemedi. Dili tutulmuştu. Korkunç bir bakışla elini duvara doğru sallayarak hep o yanda bir şeyi gösteriyordu. Dua okuması için papaz Görgi'yi çağırmasını istediğini sandı ve çağırdı. Daha sonra yaşlı adam ellerini çaprazlayıp ölüverdi. Sanki uykuya dalmıştı. Aradan yıllar geçti. Geçim sıkıntıları, yoksulluk gelip çattı. Tanrım, ne kapkara sefalet! Hep şunu düşünmüştü. Yaşlı adam ölürken papazın çağrılmasını mı, yoksa başka bir şey mi istiyordu? Eliyle neyi göstermek istiyordu? Biriktirip bir yerde sakladığı parası yok muydu? Onun yerini mi göstermek istiyordu acaba? Bu düşünce kalbine bir acı gibi saplandı. Bayramlar geldi. Noel ya da Paskalya evin altını üstüne getirdi. Her yeri arayıp taradı. Çuvalları, sandıkları alt üst etti. Paraların bulunabileceği yeri kazıp araştırmaya başladı. Yok, yok. Kocasına, Brato'ya da söylemiş bulundu. İşten yorgun gelmiş, kanter içinde kalmış, çardakta nasıl oturduğunu şimdi de görür gibi oluyordu. Bratoy buna inanmıyordu. "İhtiyarda para ne gezer?" diyordu. O da benim gibi yoksulun tekiydi. Ama başka bir gün şunu söylemişti. Daha küçük bir çocukken, çok eskiden, bir sis perdesi içinde, ancak ve ancak anımsadığına göre, bir gün yaşlı adam koyun satmış. Paraları hiç görmemişler. Çoğu kez büyük bir ihtiyaç halinde, başkasından para istemeden önce, yaşlı adam düşünür, taşınır, parası varmış gibi susar ama onlara dokunmaya cesaret edemezdi.
Bir yıl Tanrı büyük bir bereket verdi. Kızılcık gibi kızıl, iri bir buğday oldu. Bratoy, "Beni dinler misin?" dedi. "Kilere bir badana vur. Sıçanların yaptığı deliklere sigara dumanı üfle. Ambarda artık yer kalmadı. Buğdayın birazını da oraya dökelim." Kadın badanaya koyuldu. Ama daha sonra düzeltmek için biraz kazmaya başladı. Ocak başına gelince keser bir taşa çarptı, bir parça kazdı, bir levha göründü. Yüreği öyle çarptı, öyle titredi ki bekleyemedi. Levhayı kaldırınca bir çömlek, altınla dolu. Dopdolu değildi. Ama bir yığın altın. Kor gibi. Gizlemedi. Doğruca gidip Brato'ya verdi. Adamcağız buna nedenli sevindi, ayakta duramayıp oturdu. Saydı onları. Elden ele attı, dokundu, baktı. Çömleğe koydu, karıştırdı, yine bakmaya başladı. Bir ara ürkünç bir bakışla ona baktı. Sanki onu öldürmek istiyordu. "Çık dışarı!" diye bağırdı. Yapayalnız kalmıştı. Altınları sakladı. O günden sonra bambaşka bir adam oldu. Sanki kızları onun çocukları değil, yabancıydı. Açgözlü oldu. Kimseye bir şey koklatmadı. Kendine yeni bir gömlek bile almıyor, üstü başı yırtık geziyor, aptallaşmış görünüyordu. Bir gün çalışır, bir gün çalışmazdı. Altınları sakladığı odanın eşiğinde oturur, karganın yuvasında oturduğu gibi pineklerdi. Karanlık basınca sanki çıldırırdı. "Köpekler neden avlıyor? Avlu kapısını kapadın mı? Kapıları kilitledin mi? Perdeleri kapa, dışarıdan görünmesin." Odaya kapanır, yalnız zın zın sesleri duyulur, altınları sayardı. Lanet olası altınlar! Ama ecel gelince yüreği yumuşadı da altınların yerini söyledi. Bu altınlar yüzünden öyle çok acı çekmişti ki, sanki içinde yılan varmışçasına çömleği eline alıp derine, toprağa gömdü. Evin dışında bir yere. Damatları yaşlı adamın parası olduğunu ama başka bir yerde bulunduğunu sezmişlerdi. Hiç kimse bir daha onun yerini bulamadı.
Tahta sedir gıcırdamaya başladı. Yaşlı kadın, üzerindeki ağır kilimleri güçlükle atıp doğruldu. Kırpmadığı gözleri yanıp tutuşuyordu. İki kız kardeş o saat yanında bitti. Büyüğü, "Anacığım, bir şeyler yer misin?" diye sordu. "Bak sana ne güzel bir çorba yaptık. İç şunu. İştahın yoksa da içiver. Yemek yemeyen insanın başına hastalık gelir." Küçük kızı Nenka da, "Hadi ana, hadi ye," diye isteklendirdi. "Birkaç kaşık içiver güzelce. Çorbayı ben yaptım. Çok güzel. İştahını açsın diye karabiber de attım içine. Al şu kaşığı, iç biraz, korkma." Yaşlı kadın kaşığı itip sırayla kızlarına bakmaya başladı. Gözleri doldu. Sonra damatlarına baktı. Onlar ince, kötü gülümsemelerini ancak gizliyordu. Gözleri alevlendi. "Hayır, altınların nerede olduğunu size söylemeyeceğim," diye düşünüyordu. Bu paralar için kendisini nedenli sıkıştırdıklarını anımsadı. Yanıma gelip yaltaklanmaya başlarlar. Anacığım şöyle, anacığım böyle derler. Bıkıp usanınca, öfkeye kapılınca da ağızlarını bir açarlar ki. Hele şu büyüğü, o sık kıllı bıyıkları, kirpi gibi sakalıyla kendisine neler söylemişti. Yüreğine taş gibi oturmuştu bunlar. Kadıncağız yine yattı, gözlerini kapattı. Onlara paraların yerini neden söyleyeyim diye düşünüyordu. Kendileri para kazansın da yedikleri ekmeğin tadını alsınlar. Ben bu paralardan iyilik görmedim. Bratoy da görmedi. Bu paralar lanetli. Bırakanlar lanet okumuş. Onlardan hayır gelmez. Ateş gibi yanar onlar. Toprak altında dursunlar hele. Dışarısı ansızın karardı, rüzgar çıktı, toz kalktı, pencereler önündeki akasya ağacı sallanmaya ve uğuldamaya başladı. Kısa kısa kızıl şimşekler çaktı. Gök gürültüsü uğuldadı, uzaklarda çatırdadı, sanki ağır ve kocaman bir şey yere düştü. Hava sakinleşti, daha karardı, kiremitlerde iri iri yağmur damlaları patırtı etti. Uzun bıyıklı yaşlı damat dönüp ellerini ovuşturdu. "İyi bir yağmur. Yarın güneş çıkar. 2-3 gün sonra hasat gelir."
Genç damada göz kırptı. İkisi birden öteki odaya geçti. Kız kardeşler geç vakte dek analarının yanında kaldı. Yaşlı kadının durumu iyiye gitmiyordu. Ateşi vardı. Güç nefes alıyordu. Bir parça yatışınca yüzü kireç gibi bembeyaz oluyor, alnında kırlaşmış saçları altında sık sık ter damlacıkları birikiyordu. İki kız kardeş çevresinde dolaşıyor, birini deniyor, ötekini deniyor, hiçbir şeyin kâr etmediğini görünce birbirlerine bakıp ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Abla hala dayanıyorsa da kardeşi yere oturup elleriyle yüzünü kapattı, ağlamaya başladı. Ağlamıyor, sanki sesini uzatarak acıklı bir türkü söylüyordu. Telaşlanan erkekler kapıda göründü. Tam bu sırada hasta kadın uyandı, herkesin şaşkın bakışları altında yatağında sıçradı, sanki kalkmak istiyordu. Ama iki erkeği görünce onlara korkuyla bakıp sırt üstü yatağa düştü. O zaman güçlü, kuvvetli, çevik bir kadın olan abla öfkelendi.
Stoyan, Dimitri!
Diye seslendi erkeklere.
Hadi çıkın gidin öteye. Burası size göre değil.
Kız kardeşine dönerek,
Nenka,
dedi.
Sen de git. Git de biraz dinlen.
Gözyaşlarıyla ona bakan kardeşi,
Hayır,
diye onu tersledi.
Burada kalacağım. O benim de anam.
Aradan bir iki saat geçti. Birdenbire yaşlı kadın yine gözlerini açtı. Erkeklerin orada olmadığını görünce, doğrulmak istediyse de yapamadı. Gözleri yanıyor, bir beriki bir öteki kızına bakıyor, ağlıyordu. Yapabilse, konuşabilse ama yapamıyordu. Bütün gücünü toplayarak bir elini kaldırdı, kupkuru ve kapkara olmuş bu elini umutsuzca hep aynı yöne, köşeye, öteki odaya doğru sallamaya başladı. İki kız kardeş birbirlerine baktılar. Abla,
"Sen burada dur, Nenka,"
dedi.
"Ben şimdi gelirim."
Kapıya doğru koştu. Kardeşi de peşinden koşuyordu. Uyuklayan erkekler uyanmıştı.
İşte burayı gösterdi. 3 kez elini buraya doğru salladı. Altınlar burada olmalı.
Nerede? Nereyi? Nereyi gösterdi?
Burayı. Buraya doğru elini salladı.
Her yere baktılar, aradılar, taradılar. Toprağı bile kazdılar. Burayı göstermişse burada da yoktu. Yaşlı damat, "Neden kendisine sormadınız?" diye öfkelendi. "Sizin diliniz yok mu? Gidin sorun, hemen koşun." Hepsi yan odadaki hastaya koştu. Ama o, ruhunu çoktan teslim etmişti.
Son.